Merhaba değerli izleyiciler, Çevre Ekranı programında karşınızdayız. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Aslında bugüne çok güzel başladık. Muhabir arkadaşlarımız okullardan, Anıtkabir'den, atamızın huzurundan çok güzel bağlantılar yaptılar ama özellikle İstanbul'da gerçekleşen 6.2 büyüklüğündeki deprem ve beraberindeki artçı depremler biraz o heyecanımızı, mutluluğumuzu aldı. Deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleştik ama Çevre Ekranı programıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Stüdyo konuğum var, Ziraat Yüksek Mühendisi Celil Çalış. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş gördük. Teşekkür ederim.
Sözlerimize geçmiş olsun diyerek başladık. Deprem nedeniyle depremi hisseden, depremi yaşayan tüm vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun.
Sizler tarımla iç içesiniz, aynı zamanda bir çiftçisiniz ve ziraat yüksek mühendisisiniz. Evet. Yani tarım konusunda yapmış olduğunuz çalışmaları ben yakından biliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz de bundan sonraki programlarda sizin bu programınızdan hareketle çalışmalarınızı takip edecektir. Geçtiğimiz haftalarda Cumhuriyet tarihinin en büyük zirai don felaketlerinden birini yaşadık. Onun etkileri hala devam ediyor. Sorular alıyoruz. Bunun tazmini nasıl olacak? Zirai donun yaratmış olduğu zararların tazmini nasıl olacak? Bir daha böyle bir şey yaşar mıyız? Yaşarsak neler yapmamız gerekli? Çiftçilerin ve vatandaşlarımızın tabii ki dolaylı olarak, çünkü onlar da ekonomik olarak etkilenecekler bu zirai dondan. Birçok soru işareti mevcut. Ama zirai donu sizden bir dinleyelim. Sonrasında sorularıma devam edeyim. Sözü size bırakayım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemizin ve tüm dünya çocuklarına kutlu olsun. Böyle önemli bir günde programa davet ettiğiniz için özellikle teşekkür ederim. İstanbul'da yaşanan depremde hep üzüldük. İnşallah bu felaketler yaşanmaz. Ama bilim insanlarının ortaya koyduğu deprem olayı ülkemizin bir kaderi değil, gerçeği. Bu tesadüf bir olay değil, yaşandığı yaşanacak. Tedbirler alınması gerekiyor. Zirai Don'da da yaşadığımız olaylar, geçmiş yıllarda yaşadığımız sel felaketindeki olaylarda da yaşadığımız olaylara önce yaşanan don olayını kısaca belirttikten sonra sebebini ve sonucunda neler yapabiliriz kısaca değerlendirebiliriz.
Tabii.
Şimdi bilindiği gibi 11-12 Nisan 2025 günü önceden Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarıların tamamı gerçekleşti. Ülkemizde 34 ili kapsayan -9 ile -15 arasında ciddi bir don yaşandı.
Hı.
Bu özellikle meyve ağaçlarında çiçeklenmiş, tomurcuklanmış, meyveye yatmış durumdaki olan ağaçların, meyvelerin, çiçeklerin dayanması mümkün olmayan bir don sıcaklığı. Zaten tarımı tehdit eden en önemli zararlardan bir tanesi ilkbahar son donları. Yani ilkbaharda kıştan kalan son donlar veya sonbaharın ilk donları, yani mevsimden önce gelen donlardır. Ve bu konuda da genelde dikkat edilmesi gereken kurallar uzun yıllar ortalamasına göre belirlenen tarihlerdir. Ve Bizim özellikle Orta Anadolu bölgesini kapsayan ve ülkemizin geniş kesimini kapsayan, yani sahil bölgeleri bir kenara bırakacak olursak 23 Nisan ilkbahar son donları tarihidir. Ve biz özellikle pancar, mısır, ayçiçeği, sebze ekilişlerini bu tarihten sonraki dönemde, yani önce ekiliş yapılıp da zarar görmemesi konusunda üreticilerimizi daima uyardık. Bu da inşallah uyarılarımızı dikkate alınması konusunda musibet olarak değerlendirilir. Önümüzdeki yıllarda çiftçilerimiz bu konuda tedbir alır. Burada belirtmek istediğim en önemli konulardan bir tanesi, dünyada iklim değişikliği yaşanıyor. İklim değişikliğine bağlı küresel ısınma, mevsim kayması, adına ne dersek diyelim, bilinmeyen bir noktaya doğru gidiyoruz. Özellikle 2020 yılından sonra dünya işte savaşlar, bu hastalıklar ve benzeri olaylarda belki 100 yılda, 150 yılda, 200 yılda yaşayacağı olayları bir anda yaşadı.
Evet.
Çevrede de aynı durum söz konusu. İşte dünyadaki iklim krizini yaşadığımız, dünya sıcaklığının 1,5 derece artmasının sebebi işte 160 yıllık süre içerisindeki sanayi devrimiyle birlikte hızlandı. 2000 yılından sonra artık zapt edilemez boyutlara geldi. Üniversite çağlarında işte 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda kitaplarda okuduğumuz 2030'lu 2050'li yıllarda işte Türkiye'de çölleşme olacak, işte iklimler kayacak, kışlar kayacak gibi sözler hikaye gibi gelirken bugün yaşamaktayız. Yağışsız, kar yağışsız, adeta gömlekle kış geçirdiğimiz bir 2025 kışından sonra iki defa arka arkaya, 1 Şubat sonunda bir de Nisan başında iki defa don olayıyla, 3 gün süreli don olayıyla karşılaştık ve bu yaşanan olay da şunu gösteriyor. Dünyada Kuzey Kutbu'ndan sonra iklim değişikliğinin en fazla olumsuz etkilediği Akdeniz iklim bölgesi.
Biz de o bölgenin parçasından biriyiz.
Biz de o bölgenin merkezinde pozisyonda olan bir yapıdayız ve gittikçe kuraklaşan bir Akdeniz iklimi, yağışların kaydığı bir Akdeniz iklimi yaşamaktayız. Bu don olayı bizleri tehdit olarak ne gösteriyor? Geçtiğimiz yıllarda özellikle Mayıs ayından sonra Haziran ayı içerisinde, Temmuz ayı içerisindeki konvektif yağışlar ülkemize hem sel anlamında hem de dolu anlamda.
Konvektif yağışı açabilir miyiz kıymetli izleyicilerimiz için?
Konvektif yağış planlı olmayan havanın ısınmasıyla birlikte bulutların birden soğuyarak ani döküş yaptığı, yani sağanak yağışın ötesinde zarar verici bir yapıda oluştu. Bu da ne demektir? İşte metrekareye 50 kilogram, 100 kilogram, 200 kilogram düştü deniyor ya. Buradaki mevzu şudur. Toprağın infiltrasyon kapasitesi, yani su emme kapasitesi 10 kilo, 12 kilo, 15 kilogramdır toprak yapısına göre. Toprak infiltrasyon kapasitesinin üzerindeki yağışları yüzey akışına geçirir. Yüzey akışı da ne varsa alır götürür. İşte 2022 yılında yaşadığımız Bozkurt Kastamonu'daki yaşadığımız olaylar 300 yılda bir olan olaydı.
Evet.
300 yıl önce orada benzer olay olmuş. Bu da şunu gösteriyor. Doğada var olan ve geçmiş yıllardan örnek gösterilen olaylara doğaya saygılı olmalıyız. Yapmış olduğumuz faaliyetleri, atmış olduğumuz adımları, sanayi olsun, diğer yapılaşma olsun, bu tür konularda doğaya saygılı olmalıyız. Doğa Allah'ın kendisidir. Doğaya sen hakkından ve haddinden fazla müdahale edecek olursan doğa bir şekilde senden bunun cezasını keser ve bu tür musibetlere gark oluruz. Buradan geri dönüp don olayına kısaca bağlayacak olursak şunu söyleyebiliriz. Ülkemizde 11-12 Nisan tarihinde yaşanan don olayı işte İzmir'de kirazı, Manisa'da asmayı, Karaman'da, Isparta Eğirdir'de, Kayseri'de, Niğde'de elmayı, değişik bölgelerde farklı ürünler olmak üzere 34 ilimizde bazı ürünlerde %100'lere varan zararları, bazı illerimizde veya ürünlerimizde %60'lar 70'ler oranında zararlar oluşturdu. Burada yapılan neydi? Karaman'dan biliyoruz üreticilerimizin işte donlama etkisi, rüzgar pervanesi etkisi, saman yakma etkisi, bu ne kadardı? Eksi 3 dereceye, 4 dereceye telafi etmek için yapılan uğraşlardı. Ama eksi 15 dereceye kimsenin yapabileceği bir şey.
Yani eksi 4'e kadar bir o müdahalelerle bir çözüm var ama
Müdahaleler çözüm oluşturabilirdi, sonuç alınabilirdi. Ama eksi 15'te hiç kimsenin yapacağı bir şey yoktu.
yani eksi 15 de hakikaten çok soğuk.
Yani profesyonelce, ben Karaman'dan biliyorum, profesyonelce yapılan mücadelede bile %70'lere, %80'lere varan zararlar oluştu ki bunu engellemek mümkün değildi. Buradan da şunu artık tedbir olarak veya önümüzdeki zaman diliminde yaşadığımızda neler yapabileceğimiz konusunda ona gelmemiz gerekiyor. Bir, tarla bitkilerinde, yani meyveciliği sonra değerlendirelim. Tarla bitkilerinde konu uzmanlarının, sahada bulunan meslektaşlarımızın, tarımsal kurum ve kuruluşların yapmış olduğu tavsiyelere uyularak ekim zamanında acele edilmemesi gerektiğini, neden dolayı acele edilmemesi gerektiğini, Konya'da mesela 5 Mart'ta pancar eken çiftçimiz vardı. 5 Mart'ta hava gerçekten Mayıs ayı gibiydi, Temmuz ayı gibiydi, o şekildeydi. Ama sonrasında bu donların gelme ihtimalinin yüksek olduğu ve geleceğini hep söyledik, tekrar ettik. Bu hava iklim olayı Ocak'ta da vardı. Ocak'ta pancar mı ekelim veya mısır mı ekelim? Bundan dolayı üreticilerimizin tarla bitkilerinde ve sebzelerde, işte domatestir, patatestir, soğandır, bu tür ürünlerde konu uzmanı insanların ve Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu sözlere göre hareket etmeleri ve Erken ekilişten şiddetle kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Bu hububat için de geçerli. Mesela eskiden hububat Ekim ayında ekilirdi. Biz ısrarla söylüyoruz. Artık hububat ekimi için Ekim ayı erkendir.
Peki bir çiftçi neden erken ekim yapar?
Erken ekimi
Veya neden yapmamalı? Sonrasında onu sorayım.
yani çiftçi yaptıkları mesela şeker pancarı, mısır konusunda bazı çiftçilerimiz tez canlılıktan yaptı. Bazı çiftçilerimiz de arada yağan yağışlarda toprak tavuğunu yakalayıp sulamadan kurtularak çıkışı sağlamaya çalıştılar. Ama çıkışı sağladılar ama şu anda ortada hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Yapmamaları gerektiği konuda zaten her bitkinin, özellikle meyveciliği kenara bıraktık. Onu sonra konuşacağız. Tarla bitkilerinde, sebzelerde bir vejetatif üretim dönemi var. Yani nedir bu? 90 gündür, 100 gündür, 120 gündür, 150 gündür ürün çeşidine göre bu süre içerisinde yetişir. Ve önümüzde Nisan ayının 20'sinde ektiğim bir şeker pancarının vejetatif olarak yetişmeme şansı yok. Bu ne zamana kadar? Ekim, Kasım'a kadar önümüzde ciddi bir zaman var. Ayçiçeği ekilişi. Hıdrellez'den sonra ekin diyoruz. Mayıs ayının 10'unu bulun diyoruz. Bu soğuklardan etkilenmesin. Niye? Ayçiçeği 100 günlük bir üründür. Geriye kalan Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde bu vejetatif üretim sezonumuzu tamamlayıp biz Eylül ayında, Eylül ayının sonuna doğru bu üretimi zaten sonlandırabiliriz. Hasadımızı yapabiliriz. Bir engelimiz yok. Zaman sorunumuz yok. Ondan dolayı üreticilerimizin acele etmemesi gerekiyor. Ve ben sizin aracılığınızla, sizin de desteğinizle Tarım Bakanlığı'na buradan bir defa daha çağrıda bulunmak istiyorum. Sadece desteklemelerde, destekleme oranları, üretim planlamasında ürün sınıflandırması yetmez. Burada Tarım Bakanlığı'nın mutlaka ve mutlaka ürün gruplarına göre ekiliş dönemlerinin yaşanan iklim şartlarını, mevsim kaymasında göz önüne alınarak ekim dönemlerinin şu tarih aralığında yapılmasının uygun olacağı konusunda bir kamu spotu hazırlasın. Üreticilerimizi uyarsın. Sizler de bizler de bunu destekleyerek bu işi çoğaltıp üreticimizi bu işin böyle olması gerektiği konusuna inandıralım.
Tabii. Hı hı.
Meyvecilik konusuna gelecek olursak, meyvecilik Türkiye'de gerçekten akıl almaz boyutlara ulaştı. Bu bodur tipler, tropik meyveler, işte Gazipaşa, Alanya bölgesinde, Anamur bölgesinde yetişen farklı ürünler, İzmir'de farklı ürünler, işte Rize'de farklı ürünler.
Tropik meyveler olsun. Evet, ben de denk geliyorum hep.
Yani Türkiye gerçekten bir tarım cenneti.
Evet.
Ve ben şunu konuyla alakalı olmamasına rağmen ısrarla söylemek istiyorum. Sizlerin de bu konuyu, bu sözü desteklemesini istiyorum. Tavsiye ediyorum. Türkiye'nin ekonomik kalkınmasının adresi tarımdır. Eğer bir gün devlet yöneticilerimiz çıkıp ekonomik kalkınmamızı şu seviyeden şu seviyeye getirdik, istediğimiz hedeflere ulaştık Diye söyleyeceklerse bunun adresi tarımdır. Tarıma dayalı sanayidir, tarıma dayalı istihdamdır, tarıma dayalı üretimdir. Bunu sağladığımız zaman tarımda var olmaya devam ettiğimiz sürece ve bunu ısrarlı bir şekilde sürdürülebilir hale getirdiğimiz sürece bize gerçekten Türkiye'de bu bölgede kalmanın adresi güçlü olmaksa o güçlülüğü sağlayacak olan yapı tarımsal yapıdır. Tarımsal üretimdir, tarımsal ticarettir. Bunu söyledikten sonra meyvecilikte gerçekten önemli noktalardayız. İşte bugün her ilimizde bu Hakkari içinde geçerli, Muğla içinde geçerli, Edirne içinde geçerli, Sinop içinde geçerli. Her ilimizde, hatta ötesi birçok ilçemizde ilçenin adını söylediğimiz zaman, ilin adını söylediğimiz zaman bir meyve, bir sebzeyi söyleyecek boyuttayız. Meyvecilik konusunda çok geniş ve bu birçok alanda, özellikle bu elmada, şeftalide, erikte, üzümde sayabileceğimiz narenciyede birçok alanda artık tam profesyonel örtülü, organik üretim, sıfır kalıntılı ihracat ürünleri oluşturacak şekilde ciddi bir ticari yapıya dönüştü.
Ürün gamımız çok artık geniş.
Yani artık tarlalar fabrikaya dönüştü. Araziler fabrikaya dönüştü. İşte bugün seralarda meyveciliğin başladığı dönemlere doğru evrilmekteyiz. Entansif üretimleri seracılık içerisinde daha yoğun bir şekilde yapmaktayız. Bu sebepten dolayı meyvecilik tehdit altında, tüm tarımın olduğu gibi. Neden dolayı? Üstü açık fabrika. Doğal olayların tamamından etkileniyor ve bu sebepten dolayı bu doğal olayların da artarak devam edeceğini bilim insanları da ortaya koyuyor. Biz de yaşıyoruz. Hep beraber yaşıyoruz. Bugün hiç beklenmedik bir şekilde dolu oluyor. Bir gün beklemedik bir şekilde don oluyor. Bir gün beklemedik şekilde yoğun bir şekilde sel felaketi yaşanabiliyor. Bundan dolayı Tarım Bakanlığı'nın 24 ve 28 Ocak tarihinde aynı konuda iki defa arka arkaya çıkartmış olduğu kanunda üretim planlaması ve ürün destekleme programı konusunda Ekim ayında çıkmasını beklediğimiz uygulama yönetmeliği henüz çıkmadı. Ve buradaki programda 3 yıllık üretimi baz alarak 3 yıllık süre içerisinde ne ekilip ne dikilecek konusunda bir mutabık kaldı, destekliyoruz. Sadece ısrar ettiğimiz ve şu anda uygulama yönetmeliğinde mutlaka ve mutlaka olmasını istediğimiz hem tarım topraklarımızın ıslahı konusunda hem de Türkiye'de dış alımı azaltacak şekilde baklagillerin mutlaka dörtlü münavebeye girmesi şartıyla bir an önce bu uygulama yönetmeliği çıktığı takdirde destekleme programı da belli olacak. Destekleme programıyla birlikte 2006 yılında çıkartılan Tarım Kanunu'nda yer alan O zamandan bu zamana %50 ile %70 oranında Tarım Bakanlığı'nca desteklenen Tarsim sigorta kapsamı gönüllülük esasından öteye geçerek zorunluluk hale gelmesi gerekiyor.
Tarsim konusu çok önemli, evet.
Destekleme konusunda üreticilerimiz şu anda Türkiye'de %24 destekleme oranı, Tarsim yaptırma oranı. Bunu %100'lere çıkartmak için bir zorunluluk hale gelmesi lazım. Üreticimiz eğer Tarım Bakanlığı'ndan yapmış olduğu zirai üretimden kaynaklı, hayvancılık üretiminden kaynaklı bir destekleme alacaksa Tarsim zorunluluğu olup sigorta poliçelerinin devlet tarafından desteklenenin haricinde üreticimizin ödeyeceği kısmın destekleme tutarının ucundan kesilmesi kanuna bağlanmalı ve uygulama yönetmeliğine geçilmeli diye biz düşünüyoruz. Bu konu eğer bu hale gelirse keşkelerin bir anlamı kalmayacaktır. Biz her sene üreticilerimize aman Tarsim, aman Tarsim, aman Tarsim, bazen yazı başlığı attık, ceketini sat Tarsim'i yaptır, o yıl bu yıl şeklinde üreticimizi yönlendirme yerine bir zorunluluk haline gelip don olayı yaşandı, dolu olayı yaşandı, sel olayı yaşandı. Bunlar da etkilenmesini azaltacağız. Ve şu anda 34 ilimizde, 16 ürünümüzde yoğun bir şekilde yaşanan don felaketinden dolayı işte birçok Tarım Bakanlığı tarafından resmi bir açıklama yapılmadı. Birçok insanımız kendince yorum yapıyor, konu uzmanı insanlar sahada geziyor. Tarım Bakanlığı tam anlamıyla sahada. Cumhurbaşkanımız ve Tarım Bakanımız tarafından net bir şekilde bu konuda çiftçinin mağdur edilmemesi konusunda destekleneceği ortaya kondu. Ama nasıl desteklenecek? Buna bir yol çizmek lazım. İşte ürün kaybı olarak yaklaşık katma değeri 1,5 milyar dolar civarında bir zarar var deniyor. İşte gelecek yıllarda etkileme durumundan dolayı 5,5 milyar dolar gibi bir zarar var diyor. Ben parasal boyutunu kenara bırakıyorum. Çiftçi olarak, çiftçi dostu olarak, tarım gönüllüsü olarak şunu söylüyorum. Ya bu parasal boyutlar haricinde çiftçimizin umudu ne olacak? İnsanımız hayvanını seviyor, bitkisini seviyor, ağacında açan çiçeğine başka türlü türkü yakıyor. İşte meyveye bağlandığı zaman başka türlü bir heyecana geliyor, sevince geliyor. Bu umutlar ne olacak? Bu şekilde bakıldığı zaman yapılacak olan tespitlerde Tarım Bakanlığımızın yapmış olduğu, geçen haftaki don zararından sonra yapmış olduğu açıklama aynen şöyle. Tarsim sigortası yaptırmayan üreticilerimizin bu yıllık masrafları hesaplanarak kendilerine destekleme olarak masrafları verilecek.
Masrafları.
Tarsim sigortası yaptırılanlar da poliçe sözleşmesinde olduğu şekliyle bir an önce ödenecek. Hızlı hareket edilerek bir an önce ödenecek.
Hızlı bir şekilde.
Ama burada masrafları ödeme konusunda yani üreticilerimiz tamam bir ihmalde bulunmuş, Tarsim sigortası yaptırmamış ama üreticimiz atıyorum bir dekarlık bir alanda 2000 liralık masraf etmiş. Devletimiz bunu karşıladı. Allah razı olsun. Ama üreticimiz bu bir dekarlık alandan 2000 lira masraf şu ana kadar masraf etmiş olduğu bir bahçede 15 bin liralık ürün satma hedefiyle kendini program yapmış, borç stok oluşturmuş, hayal kurmuş, hedef kurmuş, tarla alacak, bahçe kuracak, alet değiştirecek, yatırım yapacak. Ha şunu da net söylemek lazım. Bu ülkede ticaretin hızlı bir şekilde yürümesinde en etkili olan kesim tarım kesimidir. Tarım kesiminin cebindeki para ne altın stokuna gider, ne dolar stokuna gider, ne başka yatırımlara gider. Ne yapar vatandaşımız? İlaç makinesini değiştirir, pulluğunu değiştirir, traktör alır, arazi alır, arazisindeki yapılanmayı düzeltir.
Doğru. Traktörünü alır.
Bu sebepten dolayı üreticimizin sadece yapmış olduğu masraflar yetmez. Mutlaka ve mutlaka hayallerinin destekleneceği şekilde farklı bir çalışma yapılması lazım. Çünkü son 30 yılda görülen çok ciddi bir geniş alanda zarar veren bir ortam.
Peki.
Bundan dolayı üreticilerimizin mağduriyetin giderilmesi konusunda şu anki yapının biraz daha genişletilerek üretici menfaati tarımda sürdürülebilirliği sağlama anlamında biraz daha elini taşın altına koyması gerektiği düşüncesindeyim.
Peki, çok teşekkür ederim. Değerli görüşleriniz ve değerli önerileriniz için.
Eyvallah.
Değerli izleyiciler, bugün Ziraat Yüksek Mühendisi Celil Çalış bizlerleydi. Hem bir Ziraat Yüksek Mühendisi hem de bir çiftçi olarak seslendi bizlere ve sizlere tabii ki. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir Çevre Ekranı programında daha görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar dilerim.